Rüyada paspas görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada paspas görmek. Bu rüya genel hatlarıyla hayırlı yorumlanan bir rüyadır. Rüya sahibinin iş hayatında olumlu gelişmelerin yaşanacağına, beklediği iş fırsatlarının kapısını çalacağına ve maddi manevi açıdan feraha ereceğine işaret eder. Rüyada paspas görmek, paspası görme şekline göre farklı olarak yorumlanmaktadır. Rüyada paspas görmek ayrıca haksızlığa, yolsuzluğa, vicdansızlığa ve iftiraya karşı durmaya tabir edilir. Rüya sahibinin mazlumdan yana olduğu, zalimin de hiç korkmadan her daim karşısında durduğu anlamına gelir. Kişi, kötülük karşısında susmayı asla kendine yediremeyen, sustuğunda o kötülüğe ortak olduğunu düşünen, cesur ve adil bir kimse olarak tabir edilir. Rüyada paspas görmek, çaresiz canlardan yardımını esirgememeye ant içmiş, bunu hem insanlık hem de kulluk görevi bilmiş bir kimsenin varlığı ile tabir edilir. Rüyada paspas yapmak. Rüyada evi paspas yapmak iş ve tahsil hayatına daha kolay adapte olacağına, dileklerinin ve dualarının kabul olacağına, büyük yatırımlar gerçekleştirileceğine işaret eder. Rüyada paspas yapmak ayrıca rüya sahibinin kapısına gelen zor durumdaki bir kimseden yardımını esirgemeyeceği anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin duyarlılığı ve soğukkanlılığı sayesinde müşkül durumda kalmış birinin, düştüğü durumdan kurtulup, kendisine ömür boyu minnettar kalacağına ve hayır dualarını hiçbir zaman esirgemeyeceğine delalet eder. Rüyada paspas almak. Rüyayı gören kişinin işlerinin artacağına, bu nedenle fazla mesai yapmak zorunda kalacağına, uykusuz ve halsiz düşeceğine işaret eder. Kişi, bu aralar işleri yetiştirebilmek için gecesini gündüzüne katıp, durmak, dinlenmek bilmeden çalışacak demektir. Rüyada toz bezi görmek. Bu rüya üzüntüsünden kurtulacak, borçlarını hafifletecek, hayatını düzene sokup daha huzurlu ve güzel günler geçirecektir diye tabir edilir. Rüya sahibinin sıkıntılarının ve dertlerinin biteceğine, sevdikleriyle bir araya gelip hoş sohbette olacağına ve kafa dağıtacağına işaret eder. Rüyada halı görmek. Rüyada halı görmek hane içine tabir edilir. Rüya sahibinin ailesinde yaşanacak bereketli ve güzel günlere yorulur. Kişi, iş için bir yere gidecek ve o işten eli boş dönmeyecek, başarılar ve zaferlerle gelecek demektir. Rüyada halı dokumak. Rüyada halı dokumak, bir yerden bir yere gitmek için bir hayli yol kat etmek zorunda kalmaya işaret eder.